Sonra amcası Ebu Talip'le vefat edince hüzün yılı denmiş. Taif'e gitmiş, aslında Taif'e tebliğe gitmemiş, sığınmaya gitmiş, orada da taşlanmış. Bunlardan sonra Yusuf suresi nazil olmuş. Allah-u Teala bak Habibim seni taşladılar, senin eşin öldü, şöyle oldu ama Yakup'u da düşün ya. Yusuf'un efendim hasretinden yıllarca gözlerinden oldu, ümitsiz olmadı kardeşler. E Yusuf'u da düşün, kuyuya düştü. Kuyuya düşen Yusuf kalktı da Mısır'a sultan oldu. İşte biz bu ayetleri okuduğumuz zaman kardeşler, bugün en çok ümmetin içine sokulan bu hastalıklardan birisi ümitsizliktir kardeşler. Gidin üniversitedeki gençlere bakın kardeşlerim. Genelde ben üniversiteli gençlerle konuşurken yurt içinde yurt dışında çok karamsar, bolluğun içerisinde ümitsiz olmuş kardeşler. İnsanlar kardeşler fakirken umudunu pek kaybetmez. Fakir adam arabası olmaz. Ya bir araba alsam diye gayret eder üç beş sene, onun için umut bağlar. Evi olmaz, evi için bir umut bağlar. İş bulamaz, gider bir yerde bir geçici iş bulur, onun için umut bağlar. Ama zenginlikte umutsuzluk çok olur. Adam araba istiyor, elinde var. Evi, evi var, efendim her türlü yiyeceği var. Tatile gitmiş, İtalya'ya gitmiş, bilmem nereye gitmiş. Daha gideceği yer yok. Ne yapıyor? Karamsar oluyor. Çünkü insanda şöyle bir şey var kardeşler. İnsan bu dünyanın varlığıyla mutlu olmaz. Cenab-ı Hak insana Arapçada huld diyor. O ebedi yaşamayı istiyor insan. Sen dünyadaki varlıklarla ebedi yaşayamazsın ki. En lüks arabaya binen de kefene giriyor. Dağ başında çadırda duran da kefene biniyor. Aynen sıfırlanır gibi herkes sıfırlanıyor sonunda. Fabrikatör de kefene giriyor. Şimdi Sabancı rahmetli de kefene girdi. Yanındaki işçi de kefene girdi. İkisinin mezarında da fark yok. E bu, bu insanı mutlu eder mi kardeşler? İnsanı mutlu eden başka bir yol olması lazım. O nedir? Ebedi olan Allah'ın yoluna girmesi lazım. İşte az önce başta söylediğim gibi sendeki sıhhati, sendeki bilgiyi, sendeki kazanımları, sendeki becerileri bunu bana imtihan için biri verdi. Ben bunların hepsini onun için kullanmalıyım. Ücreti de ondan almalıyım. Zaten ücrete talip olmaya gerek yok ki kardeşler. Şu anda camiye kadar gelmeniz de sizin için ücrettir. Ne olmuş benim güzel kardeşlerim? Bu sefer İslam'ı sulandırmaya başlamışlar. Öyle de yapmışlar ki hocaların elleriyle yapmışlar. Televizyonlarda, internetlerde, sosyal medyalarda insanların kafasını en çok karıştıran hocalar oluyor. Biri öyle diyor, biri böyle diyor. Kardeşim genç çocuğun kafasını karıştırıyor, görüyor musunuz? Ne oldu kardeşlerim? Bakın birinci madde devletle milletin arasına fitne sokun. İkinci madde orta yol, vasat yol olan İslam'ı sulandırın.
Sulandırmaya çalışın. Ramazan geldi, teravih var mı yok mu? yirmi mi sekiz mi? Kılsam mı kılmasam mı? İşte Kur'an-ı Kerim'de başörtüsü var mı? Yok boyuna kadar bağlanma varmış da bilmem ne varmış da. Yani böyle bam teli kelimeleri buluyorlar kardeşler. Televizyonlarda anlı şanlı insanlar oturum yapıyorlar, tartışıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ya meyhaneler dolmuş, kumarhaneler dolmuş. Çocuklar deistim diyor, ateistim diyor. E bire gafil sen hocaysan çık da delikanlıca sokaklara gitsene sen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem millete camilerde mi vaaz ediyordu? Çadır çadır gidiyordu. Kardeşler içki içenlerin ayağına gidiyordu. Açık seçik kadınların ayağına gidiyordu. Mekke'deki insanlar bırakın içkiymiş ki müşrikti ya. Müşriklerin ayağına gidiyordu. Önden gidiyor. Amcasının Ebu Leheb'in hanımı diken koyuyordu. Sonradan da Ebu Leheb gidiyor, böyle yapıyor kafası. Onun diyor dengesizdir diyor. Bunun dediklerine bakmayın diyordu. Bize şimdiye kadar kimse hiç ne dengesiz dedi. Ne önümüze diken koydu. Niye bir şey yapmıyoruz ki? Gemimiz limanda duruyor. Gemi limanda durursa hiç dalgaya çarpılır mı kardeşler? Kardeşlerim, güzel insanlar, ömrümüz çok kısa. Ömrümüzün en önemli noktalarından birisi emri bil maruf nehy anil münkerdir. Ama bu emri bil maruf nehy anil münkeri kafamıza göre yapmayacağız. Öyle bir yapacağız ki Cenab-ı Hak insanı yarattığında diyor ki zeytine, yemişe, efendim Medine şehrine, Mekke şehrine yemin olsun ki biz insanı güzel yarattık. Bu ayeti tefsir eden alimler diyorlar ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim derler. Tam kıvamında yarattık diyor, kıvamında insanı. Ba- Hakka doğru da gider, batıla doğru da gider. Cehalete de gider, ilme de gider. Kıvamında yarattık kardeşler. Sen de tam kıvamında İslam'ı anlatmak zorundasın. Adam işçiyse ona göre anlatmalısın. Adam fakirse ona, zenginse, öğrenciyse, yani sen bir şeyler yapmalısın. Ben bunu nasıl yapacağım? Sen bunu nasıl yapacaksın biliyor musun? Her insan maden gibidir kardeşlerim. Şu toprak suya ne kadar muhtaçsa biz de ilme o kadar muhtacız kardeşler. Hangi toprak olursa olsun suyu vermedikten sonra mahsul alamazsınız kardeşlerim. Önce toprak suyla buluşacak. Ondan sonra terbiye olacak ustasının elinde. Biz de ilimle haşir neşir olmalıyız. Ben iman ettim ama iman ettiğim Allah'ın, kardeşler nasıl bir iman ettim? elli senedir, altmış senedir ben tak, taklidi bir imanda mı yaşıyorum? Geçen Amerikalı bir bayan, profesör iman etmiş kardeşler.
O kardeşimiz ne diyor biliyor musun? Türkiye'ye gittim de diyor, çok üzüldüm diyor. Çünkü diyor Türkiye'deki insanlar gülleri koklamayı bilmeyip üzerine basarak geçenler gibiler diyor. Dededen miras kalmış İslam onlara, koklamayı bilmiyorlar gülleri, üzerine basıp basıp geçiyorlar. Kardeşler size bir şey söyleyeyim parantez içerisinde. Daha yeni geldim Avrupa'dan. Allah'ın takdiri, çok gidiyoruz oralara. Avrupa'da her camide ihtida programları yapılıyor kardeşler. Ne demek ihtida problemleri, programları biliyor musunuz? Topluca İslam'a girenlere tören yapılıyor kardeşler. Bayanlar var, erkekler var, kim olursa olsun. Sakın bu caddelere bakın da aldanmayın. İslam gitti demeyin, gayret edin. Her biriniz gücünüzün yettiği kadar gayret edin kardeşlerim. Senin gayretin neler yapıyor biliyor musun? Geçen Hannover'de kardeşler bir hastanenin başhekimi, bir arkadaşın çocuğu on altı yaş grubunda kardeşler Kur'an-ı Kerim birincisi oldu. Ya bu çocuk, bu doktor, tanıyorum doktoru gençliğinde, Sivaslı bir arkadaş, Türk, Almanya'da doğmuş kardeşlerim. Almanya'da doğan bir insan öyle bir olmuş ki orada kardiyolog olmuş, başhekim olmuş kardeşlerim. Bak hele, onun çocuğu da Kur'an yarışmasında birinci olmuş. Ya Almanya'da İslamiyet mi var? Almanya'da ezan bile yasak, ezan bile okunmuyor kardeşler. Bu nasıl olmuş? Araştırın, şu var kardeşler. Bir, ne kadar böyle aileler gördüysem birebir konuştum. Helal lokma. Tencereniz helalla kaynıyorsa korkmayın. Çocuğunuz bugün yoldan çıksa bile dolanır fırlanır, aynı yola gelir yılan gibi. İki, çocuğun erken yatmasına dikkat ettim diyor hocam. Çocuğunu erken yatıramıyorsan zamanını zayi edersin. Üç diyor hocam, ben namaza onları kaldırdım diyor. Dördüncüsü okulunu te- takip ettim. Dört tane madde saydı. İçimizde genç kardeşlerimiz var. Bir, helal lokma. Kardeşlerim, helal lokma olmadan bakın iki milyar ümmet bir avuç Gazze için ayağa kalkmıyor. Niye biliyor musunuz? İçimiz dışımız faiz dolu da ayağa kalkamıyoruz. Faiz lokma yiyoruz. Faiz. Haram lokma yiyoruz. Helal lokma yesek vallahi uykularımız kaçar. Urfalı imam gibi gideriz. Bıçaklanarak ölürüz ama bu yolda öldük deriz kardeşlerim. Ben herkes oraya geçsin demiyorum. Ancak bir şey söylüyorum. Ayağa kalkmamız lazım. Ya ben de burada bir şey yapamam mı? Apartmanda bir şey yapamam mı ya? Apartmanda kaç seneden beri aynı apartmanda oturuyorum. Benden niye bir insan etkilenmiyor? Kardeşlerim, yeni gelen kardeşlerim duysunlar, vakit de geliyor.
iki yüz yıl önce bizim bizi yıkmak için demişler ki savaşla, tankla olmaz. Bir, devletle aralarına fitne sokun. İki, vasat olan İslam'ı bunlara sulandırın. Üç, aileye saldırın. Şimdi tam gaz internetiyle, sosyal medyasıyla, gıdasıyla dikkat edin. Gıdalar kimin elindeyse silah da onun elinde, ilaç da onun elinde. Bakın, üç sanayi de aynı şahısların elinde. Gıdalarla insanları hasta ediyorlar, ilaçlarla iyileştirmiyorlar. İlaçlara bağlı, bağımlı yapıyorlar. Savaşlarda silah satmak için kardeşlerim, aynı onların dertleri para kardeşlerim. En son aileye şimdi. Bizim ailemize saldırıyorlar. Sen ailene sen sahip olacaksın. Nasıl Hannover'deki, Almanya'daki, Fransa'daki benim kardeşim. Vallahi Lyon'a gittim. Marketler zinciri olan bir arkadaşın evinde dokuz on yaşında bir çocuk geldi. Dedim bu çocukları kurtarabildiniz mi? Tel, internetten, cep telefonundan falan. Daha elini sürmedi hocam dedi. Bak varlık içerisinde kardeşler, yoksulluk değil. Birkaç tane Paris'te, Lyon'da markette olan bir kardeş.